Görüşmek üzere. Hadi görüşmek üzere. İnşallah. Estağfurullah.
Aranıyor.
Acıktın mı? Oy.
Ee, ilk önce abla oldum, sonra anne oldum. Yani mutlu hissediyorum, güzel hissediyorum. Şanslı hissediyorum bir kız kardeşim <laughs> olduğu için. Bu şekilde.
Birçok farklı duyguyu aynı anda tattınız aslında.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Yeni anne oldum. Ee, anneanne oldum. Her çocuğun heyecanı farklıymış. Ee, yaşanmış çocuklarım büyüdü ama tekrar sil baştan yaşıyorum. Çok güzel bir duygu.
Kaçıncı çocuğunuz?
Üç. Üç ve son.
Üçüncü çocuğunuz.
<laughs>
Ee, daha önce hiç çevrenizde böyle aynı anda doğuran bir olayla
Yok.
Olmadı.
duymadınız.
<laughs> Hiç olmadı.
Siz nadirsiniz.
Kızım evlendi. Ee, evlendikten hemen sonra ben hamile kaldım. Ee, herkesle paylaşamadık. Çoğu insan da bilmiyor zaten hala benim doğum yaptığımı. Hep eşim şey diyor, kız gitti, kız aldık yerine. Çok güzel bir duygu ama.
Ee, şey, isimlerini koydunuz. O...
Kuzey, Melina kardeşimin ismi.
Benim çocuklarımın ismi Melek, Melih, Melina. Evet. Ben Erkan Bey'den çok memnunum. Ee, Allah razı olsun sizden. Sürecimi tamamlamama çok yardımcı oldu. Doğumumu ee, biraz zorlu bir süreç geçirdim ama bana çok faydası oldu.
Zorlu bir.
Kızıma da keza. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii nadir bir durum. Yani ben meslek hayatımda karşılaşmamıştık. O yüzden e, ilginç oldu bizler için de. E, en başta annesi, sonrasından da kızı, ikisi de doğum yaptılar. E, aynı anda e, Melek hem anne oldu hem de abla oldu. Hani buna bizim şahitlik etmemiz de bize mutluluk verdi. Meslek hayatımızda karşılaştığımız ilginç vakalardan bir tanesiydi. Bizler de buna şahitlik ettiğimiz için mutluyuz.
Tekrar başlıyoruz.
Bu çok farklı bir yer.
Ay olamaz.
Onlar, onlar, onlar kırpılır zaten.